Arkadaşlar, yeniden hoş geldiniz dükkanıma ve kanalıma. Arkamda görmüş olduğunuz üzere aracımız Volkswagen Toureg. Biliyorsunuz ki Volkswagen Touareg'lerde orijinal airmatic sistemleri var. Ve araçların yaşları gereğince bu sistemler arıza yapmaya mahkum bir duruma düşüyor. Çoğu ustamız bu araçlara elini sürmekten korkuyor. Nedense onu biz de tahmin edemiyoruz. Müşterilerimiz de bu yönden bayağı bir müzdarip. Bu aracımız da onlardan biri. Arkadaşımızın gezmediği yer kalmamış ne yazık ki. Her gelen bir yerden bir kablo kesmiş, bir yere bir kablo eklemiş ve aracımızdaki en ufak bir arızayı inanılmaz derecede büyütmüş. Hep beraber şu an bu aracımıza neler yapacağız ve nasıl ayaklandıracağız hep beraber izleyelim. Orijinal Airmatic'li araçlarınızın tek çözüm adresi Airmastergarage. Arkadaşlar, aracımızda neler yaptık, neler ettik hep beraber izledik. Aracımızın sensör arızası vardı, beyin arızası vardı ve tesisatındaki arızalar vardı. Yalnız aracımızdaki en önemli arıza kompresör arızasıydı. Keşke ilk baştaki arkadaşlar direkt kompresöre bakarak müdahale etselerdi bu şekildeki arızalar hiçbir zaman meydana gelmeyecekti ve müşterimiz daha ucuz bir şekilde bu masraftan kurtulmuş olacaktı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Bizi takip etmeye devam edin.